Range, Land Rover'dı değil mi onlar?
Merhaba, B M W E kırk altı üç serisi. Açılış kendi logosuyla. Menüyü kaydırabiliyorsunuz. İki ekranı var. Ayarlara girelim.
Türkçe.
Hmm, ne yapacağız burada? Sistem.
Ayarlar
Sistemi görebiliyorsunuz.
G P S
G P S falan yok ki, kart yok.
Al kart. G P S yok.
Radyo alanı buradan seçilebiliyor. Avrupa olmak zorunda.
Kalem kullan.
Radyosu.
R D S özelliği.
R D S özelliği var, R D S.
Orada da ben farkındayım. Yani bazen o
Kim kime boş yere.
Buradan yine ayarları yapabiliyorsunuz. Ses ayarlarını, e, değişik radyo frekansları ayarlarını yapabiliyorsunuz. Onun dışında Bluetooth'u var. Şunu bir kısayım. Televizyon anteni şu an bağlı. Şu tuşu da kullanıp, e, menüler arasında gezebiliyorsunuz. Bu A U X çıkışı. A U X. Televizyona geldik. Televizyonda, e, çekmeyebilir.
Pal B Pal
P A L V G'de mi? Ona bir bakalım.
Pal B G ayarı.
Evet, P A L V G'de.
Abi tarama yapman gerekiyor.
iPod, A U X, Bluetooth, G P S, radyo, D V D, S D, U S B, T V, e, film, e-book, fotoğraf, müzik ve ayarlar. Teşekkürler.